Salam dostlar. Bugün senin adın neydi? Təzə başlamışıq diye yadımdan çıxdı. Skibidi Tuvalet bölüm iki, bu part bir olarak, çünkü partlı paylaşmağı fikirləşmirdim. Ama indi fikirləşdim. Bəlkə partda rahat olar. Rahat, rahat olar. Mən onu bayaq mən niyə belə belə elədim? Onu da uzatmadan keçək. Oğlum bu G-Man denilen şey her yeri çöktü ya. Oğlum ne var ne yok. Oğlum hiç son hali var ya. Bölüm birdəki ne bileyim böyle ondan bu hale geçmesi sanki modmuş gibi geliyor bana. Oğlum bu kadar gelişim olabilmez. Bu kadar hızlı şekilde. Vallahi ben de şok oldum da. Oğlum şimdi nane yedik. İşiniz bitti. Oo. Bismillah oğlum bu nereden geldi? Bakalım şimdi daha ne diyecek mi? Oğlum biri var. Oğlum ucu ucuna yırttık lan. Oğlum ucu ucuna yırttım lan. Oğlum nasıl yırttım? Gözüne ya kaymalı oğlum. Ben öyle düşünüyorum. Oğlum kaçıncı kaçın? Neden burada? Dur lan. Titan kameraman. Sen ne ara geliştirme aldın? Ama sen al boş ver. Ben her hızla geliştirme alabilirim. Ama şimdi bakalım sen bundan sonra. Lan dur dur dur. Ben her zaman geliştirme alabiliyorum ama sen bundan sonra alabilecek misin? Çok da düşünemiyorum. Oğlum benim bu taraflar, yani benim üst tarafıma bir şey olmaz. Biraz özür dilerim, kenardan araba sesi gelirse dışarıda arabalar çok hızlı söylüyorlar. Bir de büyük maşın arabalar, o yüzden çok ses çıkartıyorlar. Oğlum tamam lan, dur. Dur. Ha, ne oldu ha? Ulan şimdi sen göreceksin ne oldu. Oğlum, oğlum bunu nasıl yaptın?
Sen nasıl bir şey olmuşsun lan? Artık ne? Hayda olmasaydım artık çalışmıyor. Çalışamayacak da. Ha, hem de benim kolum neden böyle? Heh. Kafanı sıkayım mı lan? Kafan da öyle olsun mu? Çok da düşünme kardeş. Aa, oğlum. Dur dur dur. Nasıl bir güç lan bu senin böyle oğlum. Korunmaz sıkıyor lan korunmaz. Kore'nin orada olduğunu nerede biliyorsun? Ben bilirim. Oğlum yeşil alınca korunmayı aldım hep. Öyle tutacaktım da ama sen bildin yani. Oğlum yeter. Yeter. O birazdan patlayacağım. Aa, biri de gitti. Oğlum dur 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 dur. Şimdi sen bunu da sıkarsın da. Oğlum ben nasıl güncelleme alayım lan şimdi? Bunu almam üç, iki milyar yıl sürdü. Sadece bölüm hızlı atıldı diye o kadar hızlı aldım bunu. Ne? Oğlum ben hiç görsenmedim bile ya. Upgrade'imi görsenmedin aldım. Ama gelecek bölümlerde kim görsenecek. Oğlum ben bu, bunun kafası neden böyle sıkışıyor? Oğlum, biz neden sohbet ediyoruz lan? Allah! Oğlum ya. Ha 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 ha. Ne oldu lan? Şimdi bakalım dayanabilecek misin? Oğlum geri... Oğlum durdurmuşum lan ben bunu. Oğlum git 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 git. Oğlum ben seni de ne kadar hasar alırımsa alayım gitmeyeceğim lan. Sen tutundun ben. Lan yeter. Ta O, oğlum sen nasıl kalktın lan? Oğlum ben neden böyle? Part ikide.